2019 tarihinde yapılan yerel seçimlerin ardından büyük bir farkla Dalaman Belediye Başkanı seçilen Muhammet Karakuş, günümüze kadar geçen süreyi değerlendirerek belediye olarak Dalaman'da yaptıkları çalışmalar hakkında bilgiler aktardı. Başkan Karakuş, halkımız bize güvendi, biz de halkımız için ilk bir yılımızı Ankara'da geçirdik, projelerimiz bir bir hayata geçmeye devam ediyor dedi.
FRT Televizyon'da bizleri
Dalaman Belediye Başkanı Muhammet Karakuş, ilçeye yapılan hizmetler hakkında SED Medya'ya özel değerlendirmede bulundu.
Öncelikle FRT Televizyon'dan bizleri ziyaret edip bizle böyle bir program yaptığınız için teşekkür ederim. Biz 30 Mart günü seçimleri ezici bir çoğunlukla diyorum kazandık. Halkımız bize güvendi. Biz de halkımız için ilk bir yılımızı zaten Ankara'da geçirdik. Yani yoğun temaslar kurduk. Biliyorsunuz devlette hızlı bir şekilde yaptığımız yatırımlar gündeme gelmiyor. Bir çalışma sonucunda netice alabiliyoruz. Biz ilk gittiğimizde Dalaman'ımızda en büyük eksik gördüğümüz, yıllardır beri yılan hikayesine dönmüş hükümet konağımız vardı. Allah'a çok şükür bunu başardık. Sayın Kaymakamım ve bakanımız ve genel müdürlerimiz sayesinde proje aşamasını tamamladık. TOKİ'nin ihale yapmasını bekliyoruz. Kayacık Sahili için benim hep hayalimde Kayacık Sahili vardı. Kayacık Sahili'ne geldim. İnşallah Kayacık Sahili'ni hayata geçirmeden Cenab-ı Allah bunları bize nasip eder diyorum. Kayacık Sahili ile ilgili TOKİ ihalelerini yaptı. Burada çalışmalarına devam ediyor. Ankara'da bir mimarlık ofisi ihaleye aldı. Çalışmalarını proje aşamalarına hızlı bir şekilde devam ediyorlar. İnşallah 2021 yılında da Kayacık sahilimizde rekreasyon alanını hayata geçirebiliriz diye düşünüyorum. Daha sonraki süreçte Kille koyumuz var. Muçev'den kiraladık. Bunu da 2021 yılında bir mimarlık ofisiyle onu da bir çalışmasını yaptık. 2021 yılında da halk plajı olarak vatandaşımıza sunacağız. Daha neler yaptık derseniz mahallelerimizde biz göreve gelmeden önce vatandaşımıza şu sözü verdik. Her yıl 3000 ile 5000 metre arasında en az her mahallede parke, kilit parke döşemesi sözü verdik. Bunları da sözümüzün neyse tutuyoruz ve her yıl yapmamız gereken hizmeti yapıyoruz. Onunla ilgili de bir sıkıntımız yok.
Daha önce 45 bin metrede yıllık kilit parke döşenmiş. Biz 2019 yılında 100 bin metreyi geçtik. Bu yılda çok şükür şu anda 70-80 bin metre taşı döşedik. Kalan kısmını da Narlı mahallemizden başladık. Hızlı bir şekilde yukarıdan aşağı doğru mahallelerimizde döşemeye devam ediyoruz. Şehir merkezinde de çalışmalarımız devam ediyor. Süreçte asfalt çalışmalarımız bugün itibariyle 15 kilometreye yakın asfalt çalışmamızı şu anda bitirmek üzereyiz. Tabii vatandaşımızdan sadece ricamız şudur. Bir anda Dalaman'ın her yerine kilit parke ve asfalt yapma mümkün değil. Biraz sabırlı olmalarını rica ediyorum. Şu dönem bizim için önemli olan pandemi döneminde sağlık daha önemli. Ondan dolayı insanlarımıza buradan pandemi döneminde özellikle maske, dezenfekte ve sosyal mesafeye dikkat etmelerini rica ediyorum. Biz belediye olarak ilk 7 ayda şu ana gelinceye kadar aşağı yukarı en az 50 bin maskeyi vatandaşımızla buluşturduk. Dezenfekte yönünden kamu kuruluşlarımızda tamamında ilaçlamamızı, sokaklarımızda ilaçlamalarımızı yapıyoruz. Bankalarımız olsun, sağlık evlerimiz olsun, bunlarla ilgili bütün belediye olarak üzerimize düşen Vefa Sosyal Grubu dediğimiz kaymakamlıkla önderliğinde vatandaşımızın eksiklerini neyse kaymakamlığımızın önderliğinde onları da hizmetleri devam ettiriyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu Covid-19 dediğimiz hastalıktan kurtuluruz. İnsanlarımız düğünlerini, nişanlarını, nikahlarını maalesef engellemek zorunda kaldılar, ertelediler. Bir kısım arkadaşlar gününü kesti, davetiye dağıtmak isteyen arkadaşların da mümkün olduğu kadar az katılımla kaymakamlığımızın önderliğinde kurallar dahilinde izinleri verilerekten yapılıyor. İnşallah bugünlerde atlatacağız. Sayın Cumhurbaşkanım akşam açıkladığı gibi aşımızı en kısa zamanda buluruz. İnşallah 2021 daha iyi olur diye düşünüyorum. Dalaman şöyle söyleyeyim, 13 ilçenin arasında En az vaka sayısında bulunduğu verilerden gözüküyor. Tabii biz bunda bir sayı vermemiz mümkün değil. Ama Dalaman'da minimum seviyede. İnşallah bundan sonraki süreçte de Dalaman'da sayının artmaması yönünde temennimiz odur. Uluslararası bir havalimanımız var. Koylarımız var Dalaman'ın. Kayacık sahilimizdir, Sarsala'dadır. Bayramda tatilcilerin, iş turizmin çok yoğun olmasından dolayı yine de Dalaman'da başka ilçelere göre vaka sayısı minimum seviyede diyebilirim.